Arkadaşlar merhabalar.
Merhabalar, ben Kayra.
Kayra arkadaşımız var. Kendisine sorularımız olacak. Bu soruları şöyle hazırladık. Instagram'da, Facebook'tan bir Koreli'ye ne sorabilirsiniz diye sorduk. Çok ilginç cevaplar geldi. Biz de bunları toparladık bir kısmını.
Evet.
Kayra arkadaşımızın güzel Türkçesiyle bu soruların cevabını alacağız.
Ay. <laughs>
Evet Kayra arkadaşım, sana ilk önce ne soralım? Şöyle bir soru soralım.
Evet, hemen geçelim.
Türkçeyi nasıl öğrendin?
İlk önce ben Türkiye'ye 2018 yılında gitmiştim seyahat amacıyla. Toplam 6 şehir gezmiş oldum. Kore'ye döndükten sonra gezerken tanıdık arkadaşım vardı ya, onlarla konuşmaya devam etmek istedim.
Evet.
Ondan, oy, o çok zor ya.
Evet.
Ondan övmeye karar verdim ve burada Türkçe derse
Kore'de gittin mi? Türkçe derslerine gittin mi? Güney Kore.
yok gitme. Ben öyle ders kurslarda falan öğrenmek istemedim çünkü zaten tanıdığım arkadaşlarım vardı.
Anladım. Evet.
Mesaj atsam hemen Türkçe geliyor. Dil uygulama indirdim ve Türkçe öyle Türkçe çevirdim. Öyle bir sürü arkadaşlar çıktı önüme. Öyle arkadaş Ama
Güzel. Bravo. Yani evet.
<laughs> Ay teşekkür ederim. Ay, ay 부끄러워.
Evet, ikinci sorumuz.
Tamam.
Türkler hakkında ne düşünüyorsun?
Benim düşünce
Bu senin düşüncen. Bir de genel bir acaba böyle duydun mu acaba ya Türkler hakkında Koreliler şöyle düşünüyor duymuştum gibisine.
genel hı. İlk önce şimdi ben Türkiye'de yaşamış oldum hatta.
Yani güzel şeyler mi yaşadın?
Evet, çok güzel. Tabii kötü insanlar da vardı ama güzel şeyleri çok yaşadım ve insanlar, ben öyle düşündüm, öyle hissettim.
Evet.
Türkler iyiliği yapanlara iyiliği geri veriyor ama kötülüğü yapanlara geri kötülüğü veriyor öyle.
Evet. Evet. Yani insancıl bir Türk milleti diyorsunuz yani.
Evet, evet.
Evet. Bir de misafirperverlik çok vardı bizde.
Hı? Evet, evet.
Kore'de öyle yok galiba bildiğim kadarıyla.
Yok, yok. Öyle yok.
Evet.
İnsanlar birbirlerine soğuk davranıyor.
Evet, şöyle bir de şöyle bir şey var. Türkiye'de mesela komşularına selam verir.
Hı.
Apartmandaysa giderken işte nasılsın gibisine. Ama Kore'de öyle bir şey yok galiba. Yani yok değil mi?
Öyle bir şey yok. Hı. Apartman bilmiyorum belki evet ve 10 değil 15 20 yıl önce daha şimdiki gibi soğuk değilmiş.
Peki bu neden kaynaklanıyor? Gerek duymuyorlar.
O zaman o sırada evet.
Evet, olabilir, olabilir. Zaten çok eski, ben duyduğuma göre çok eski kültür biraz daha bizim Türk kültürüne yakın kültürmüş.
Evet, evet. 80'lerde sırada Türkler beraber akşam yemeği gelmiş.
Evet. Evet.
Öyle ama şimdi öyle değil.
Evet. Şöyle bir soru geldi. Bir Koreli diyelim mesela kaç dolar diyeyim, kaç dolarla geçinebilir?
Bir ay.
Bir ayda. Tabii.
Benim için
Normal bir aileden bahsedelim. Normal yani. Alt değil, üst değil, tam ortası.
tamam aile İlk önce ben ailemle beraber yaşıyorum. Yani, evet az harcıyorum.
Az harcıyorsun. Evet.
Ama öyle değilse, tek başına yaşıyorsa aylık zaten 500 dolar olabilir.
Yani.
En azından 600, hatta 1000 dolar da olabilir aylık için, tek oda için tek.
Evet. Evet. Anladım.
Ortalama dersem 2000 dolar.
2000 dolar.
Evet, 2000 dolar.
Evet, 2000 dolara ortalama bir aile Güney Kore'de geçinebiliyor arkadaşlar. Evet, bir soru geldi ama Lee Min Ho.
<laughs>
Yani bunu çok merak ettiler. İlla bunu sor dediler bana.
Çok popüler, çok ünlü ve ben bir oyuncu ya bu.
Gerçekten. Evet.
Adamı iyi oyuncu diye dürüst olmak gerekirse iyi oyuncu diye düşünmüyorum. Benim tarzım değil ya.
Evet. Sana öyle bir bomba soru geliyor ki.
Tamam. <laughs> Ay,
Hayatın boyunca bir yemek yemek zorunda kalsaydın hangi yemeği yerdin?
tek bir tane yani.
Evet.
Ölene kadar.
Evet.
Unu.
Evet.
Ben unu çok seviyorum. Un yemekleri çok seviyorum.
Un yemekleri.
Evet.
Peki sizde un yemekleri hangisi var?
Pajon. Yeşil soğanlı. Pide gibi yani.
Böyle kızartıyorlar böyle, o mu?
Evet. Devrildi.
Aa, ben de çok seviyorum onu.
Öyle mi? Evet, o çok güzel.
Çok güzel o.
Ve suzebi duydun mu?
Mandu gibi değil, değil mi?
Değil, mandu gibi değil. Hangi yemeği?
Evet, doğru.
Evet, tamam.
Pardon, doğru. Biz yemeği seçmedik.
<laughs> Koreli olarak. Bibimbap.
Koreli bayanlar çok estetik yaptırıyor mu?
Evet.
Ama ben bir şey duydum. Doğru mu yanlış mı diye söyleyebilirsin.
Tamam.
Yaş ortalaması 19 ile 29 yaş arası estetik yaptırıyor diye duydum.
Hmm. Hmm.
Bu doğru mu?
Ah, yaşlı diye öyle bir ölçütü yok.
Ama bir ölçü diye ben biraz araştırdım. Ölçü varmış.
Şöyle bir şey. Kızlar babasına, annesine ben artık lise mezunu olacağım.
Evet.
Bana bir <laughs> hediye ver diye.
Aa,
Çoğunlukla Korelilerin gözü kapağı yok ya.
evet.
Benim de yok zaten. Kızların düşüncesi göz kapaklı, büyük göz ve büyük burnu.
Evet.
İlk adım hafif olsun diye göz kapağı. Öyle ilk girdi ya. Bir girdi, ondan sonra kolay ya artık. Artık kendi biriktiriyor parayı. 29'a kadar birleşiyor.
Şöyle gördüm. Yaşlılar da yaptırıyor yani.
Evet ya, yaşlılarda yapıyor. Hani genç görünmeyi çok seviyorlar.
Evet, evet.
Evet.
Senin alanında bir soru soruyorum.
Tamam.
Türk yemekleri mi, Kore yemekleri mi?
Ah, çok zor ya bu.
Bak sonra Koreliler sana kızmasın.
<laughs> Aa, ama gerçekten çok zor. Ay. Ay, Türk yemekleri ve Kore yemeklerini kıyaslayacağım. Türk yemekleri aslında bana biraz tuzlu ve yağlı geliyor.
Ama Türkiye'de kaldığın sürece o damak tadına ağzına, ya yemeklere ağzına alışmadı mı?
Biraz. Alıştı, alıştı.
İşte.
Ama olsa da hala biraz yağlı, tuzlu, tuzlu geliyor ve bu baklava falan Tatlılar çok tatlı.
Evet. Peki ailen yiyebiliyor mu bunları mesela? Annen ve baban, işte kardeşlerin, ablaların baklava yiyebiliyor mu?
Yiyebiliyor. Ama
Çok yiyemez. Bir tane yer belki yerse.
evet. Çok ağır geliyor onlara.
Biz bir oturduk mu dört tane yiyebiliyoruz mesela.
Ben hatta 10 tane yiyebilirim. Tabii tabii.
Oo, bravo.
Baklava ya. Ay. Aa,
Evet, seçim alalım.
tamam. Bence
<laughs>
<laughs> Ay bu ya.
Evet, karar anı. 3, 2, 1.
Türk yemeği.
Evet. Kayra'yı tebrik ediyoruz. Evet Kayra.
Evet.
Bir sonraki sorumuz. Aslında bu soruyu yani sormak biraz tuhaf ama ben yine de soracağım.
Tamam. Olsun.
Güney Koreliler gerçekten Türkiye'yi kardeş ülke olarak biliyorlar mı?
Aa, tamam.
Kardeş ülke olarak kabul ediyorlar mı?
Tamam. Şimdi
Samimi olarak ama bu yani
gerçekten içten.
gerçekten yani. Evet işte.
Tamam. Ne zamandan beri bilmiyorum ama benim çocukkenden de öyle bir söz vardı.
Evet.
Türkiye bizim kardeş ülkeyiz. Kardeş ülkemiz. Doğru mu? Ha, kardeş ülkemiz. Ama neyden kaynaklanarak öyle geldiğini bilmiyorum. Belki kimse bilmiyor. <laughs> Ne?
Savaşla alakası olabilir mi yani? Savaşta
Tabii olabilir ama o zaman
birçok ülke aynı şekilde.
evet. Neden tek Türkiye ülke?
Evet.
Türkiye.
Evet, bu konu Kore'nin eğitim seviyesi nasıl Kayra?
Eğitim seviyesi bence çok iyi. Öyle ülkeler kıyaslanan tablolar var ya.
Bir sıralama var mı şu an dünyada mesela işte Güney Kore'nin eğitim seviyesi şu diye?
Onlardan da var eğitim.
Bir de şunu aslında ilave olarak bu soruyu sorabilirim. Ortaokul mu lise mi böyle geç bitiyor dersleri diye duydum ben.
He, evet.
Böyle bir şey var mı gerçekten yani?
Evet var var.
Çok uzunmuş yani eğitim seviyesi.
İlkokul evet. Hani çok sert çalışıyor. Mesela ilkokul öyle yok. Ortaokul bazen var bazen yok.
Evet.
Bazı var bazı yok.
Lise biraz daha zor değil mi?
Evet liseden beri başlıyor.
Oo.
Ben de öyle yaptım. Saat 8'de okulda olmam lazım. Sonra öğlen yemeği yemeğe kadar hep ders alıyoruz.
Evet. Oo.
Ondan sonra öğlen yemeği yedik. Bir saat falan dinleniyoruz. Ondan sonra hemen başlıyoruz.
Vay be.
Saat kaça kadar?
Peki dershane var mı? Dershane gidiyor musunuz yani akşam?
Dershane var.
Mecbur mu dershane?
Yok mecbur değil.
Evet.
Ama herkes gider. Dershaneye gitmeyin diye okulda.
Ha, tabii okul eğitim biraz daha iyi olsun. Dershaneye gerek kalmasın.
Evet, evet, evet.
Aynen, bravo.
Onun için ama
Dış güzellik bir Koreli için çok önemli mi?
evet, önemli.
Yani bir kıyafeti düzgün olmasa ona bakış açısı farklı mı oluyor?
Önemli. Evet, farklı oluyor. Mesela bir lokantaya gittim. Geliş güzeli öyle evdeki bir şort, tişört falan giyip gitsem muamelesi kötü olabilir.
Hı. Oo.
Evet. Ne bu, ay, bu ne ya gibi. Öyle görürler.
Evet. Kore güvenilir bir ülke midir diye bir soru geldi.
Hmm. Çok güvenilir. Yani güvenilir olmazsa nasıl öyle gece boyu öyle gece geçirebilir?
Yani.
Mesela Koreliler çok içki içiyor ya, içiyor ya.
Evet.
Mesela meyhanede saat gece 2'de çıktı. Öyle sarhoş oldu. Bir kadın sarhoş oldu. Arkadaşlar hepsi onu bırakıp eve gittiler.
Evet.
Bu yalnız kaldı ya. Bayıldı mesela yere. Hiç ona bir şey yapmıyor.
Vay be. Gerekirse yardım ediyorlar.
Evet, yardım ediyor ve şöyle mesela cüzdanı var ya, cüzdanı çıktığı yere onu da kimse dokunmuyor.
Evet. Vay be, çok güzel.
Çünkü her sokakta
CCTV var yani kamera var genelde, değil mi?
evet güvenlik kamera var ve kadınlar için güvenilir, hani sokakta öyle bazı noktalarda ışık oluyor.
Evet.
Oraya yazı bulunuyor. Kadınların 안심 귀갓길 diye.
Yani.
Hı. Neyse o tamam bana tamam.
Evet, sana bir soru geldi. Koreli erkekler makyaj yapıyor mu?
Makyaj mı? Mak Aa, yapmıyor ya.
Hacam pul. <laughs>
Bu kesinlikle önyargısı. Kesinlikle. Yani
Hayır ben yok şey olarak beklemez tezgah önde olduğum için ben bazen bakıyorum mesela. Ben görüyorum hakikaten böyle midir diye sana soruyorum yani. Hakikaten böyle mi? Yani gördüğüm birçok erkekte var. Görüyorum ama doğru mu?
ne var?
Makyaj derken mesela şey sadece yüzüne bir de kaşlarını sanki biraz boyuyorlar gibi geldi bana.
Mesela hı, hmm, öyle mi? Tabii yapanlar var ama oranı çok, evet, çok düşüyor.
Daha düşük, oran düşük. Anladım.
Hani düşündüğünüz gibi herkes yapıyormuş gibi öyle değil.
Yok tabii. Evet. Ama şey ünlülere baktığımızda onlar aşırı yapıyorlar.
Hı.
O da özenti oluyor gibi geliyor sanki.
Ünlü ya.
Ama ama çok çok ama Türk ya ama Türk ünlülerde çok belli değil ama.
Evet, Türk oyuncular da yani o kadar değil.
Evet.
Hı,
Şimdi ben bu soruyu bulamadım. Çok kişiye sordum.
tamam.
Kesin cevap alamadım. Şimdi mesela dışarıda güvercin var.
Koreli özellikle bayanlar güvercini gördü mü güvercinden kaçıyorlar.
<laughs> Evet.
O yoldan gitmiyorlar, o yolu değiştiriyorlar. Yani kaç defa gördüm.
Evet.
Böyle o anda video çekme denk gelmedi ama neden korkuyorlar güvercinden?
O korkma değil.
Tabii tamam ama bir sebebi var ama.
Tamam. Tamam, sebebi var. Tabii var. İlk önce o korkma değil.
Tabii.
Kirli diye kaçma. Evet.
Aa.
Neden? Tek güvercin değil de kuşların uçurken yani kuşlar ne bileyim bakteri mi?
Şey, yedikleri yemek ağzında oluyor ondan mı acaba? Yani böyle her şeyi yiyorlar ya güvercinler sokakta.
Evet, o da olabilir ve evet, bakteri ağzında ve kanatta.
Bakteri çok mu var ağız? He. O zaman ben sana şey doğru. Bu soru o zaman doğru şöyle cevap.
Hı, tamam.
Dediğin gibi güvercinler sokak yediği bazı ürünleri yiyerek bakteri oluşturuyor.
Hı.
Kanat çıktıkça insanların üzerine geliyor. Doğru mu? Kanatlarını çırpınca böyle
Evet, hani evet, öyle.
hastalık olabilir diye anladım.
Hı, evet.
Evet.
Kirli diye hasta olabilir diye öyle.
Evet. Evet bunu noktayı koymuş olduk. Kayra arkadaşlar, evet. Artık soruyu kimseye sormayacağım. Çünkü
Aa, çok komik ya.
e,
Aa, bunu merak ediyor musunuz ya?
evet bir de şu var. Ya şimdi mesela ben bu soruyu çok çok duyuyorum. Ya işte genelde çoğu ülkede böyle de ama ben şimdi Kore'de olduğumuz için bunu sorayım.
Tamam.
İşte 18 yaşını dolduran bir kişi artık özgür oluyor mu? Ailesi tarafından.
Hmm. Aile, ha, mesela ben bunu yapmak istiyorum, oraya gitmek istiyorum derse, tamam git gibi, özgür.
Yani evet aynen. Git yani artık 18 yaşını doldurdun. Hadi oğlum şuraya gidebilirsin. Kızım şuraya gidebilirsin.
Hmm. Evet, kesinlikle özgür olabilir, olur. Mesela bizde 10, bu arada Koreliler için 19 yaşında öyle geçerli.
Evet.
19 yaşı doldurduktan sonra markette alkol alabilir, sigara alabilir öyle.
Evet. Anladım. Sigara.
Bizde özgürün anlamı daha oraya.
Ha, Türkiye'de de aynı şekilde. Tabii tabii Türkiye'de öyle.
Evet. Ve ehliyet başvuru hakkı da 19 yaşı doldurduktan sonra doğuyor. Yani 19 doldurma süre ve sıra tam lise mezunu olduğu o zaman
Hmm, anladım.
olduğu için lise mezunu olduktan sonra ehliyet alıyor ve hemen araba kiralayıp arkadaşlarıyla öyle seyahat ediyor.
O. Atacak.
Yolculuğu yapıyor.
Koreliler günde kaç öğün yemek yiyor?
Aynı şekilde ya 3 kere.
Sen iyi düşün.
Hı?
Ama ben çok görüyorum. Yani şöyle ben gördüğüm için hakikaten doğru mu diye.
Ne oldu ya?
Az yiyorlar ama biraz sık yiyorlar mesela.
Hmm.
Şimdi mesela küçük bir tabakta yiyor. Bir iki üç saat sonra tekrar bir tane daha yiyor.
Hı.
Çok gördüm yani.
<laughs>
O yüzden sordum yani.
Tamam, bizde öğün derken sofrada pilav olması lazım.
Sabah, öğle, akşam. Anladım.
Pilavı olmayan sofrayı evet öğün demiyoruz bizde.
Ona öğün demiyorsunuz. Anladım. Anladım. Son soru.
Tamam.
Kayra arkadaşım. Sana yanlış anlamasın bu sorduğum soruyu.
Tamam.
Bu soruyu birçok arkadaşım bana sordu. Özellikle Kore'de yaşayan arkadaşlarımız. Şimdi bizler metroya ve otobüse bindiğimizde
Hmm.
birçok koltuk dolu olmasına rağmen, benim yanım boş olmasına rağmen yabancı Koreliler yanımızda oturmuyor.
Ha.
Ve metroda aynı şekilde en son çare olursa oturuyorlar. Yani bu acaba bizden çekindikleri için mi?
Ha.
Acaba biz yabancıyız, bize bir soru sorar, biz çekiniriz gibisine mi? Kafamızda böyle sorular var. Belki kötü niyet değildir ama merak et he.
Evet, kesinlikle değil. He.
Biliyorum ben de değil ama merak ettim. O yüzden bu soruyu sana sorayım Koreli olarak.
Tamam tamam. Tamam. Aa, ilk önce ben de Türk olmayan yabancıların yanındayken ben de çekingen oluyorum.
Evet. Evet.
Çünkü konuşamıyorum ya.
Evet.
Ne anlaşamam.
Anlaşamam gibisine.
He, he, evet.
Evet, ben de o aklıma geldi ilk önce.
Dolayısıyla. Hı. O en büyük nedeni olur ve mesela dediğin gibi metroda böyle en son çaresi olduğu zaman geliyor dedin ya.
Evet. Evet.
O da aynı nedeniyle mesela ben yanına gitsem eğer o bana sorular sorursa "Ay, ne yapıyorum ya he, nasıl konuşuyorsun ya onunla, hay ne yapıyorsun" diye gitmiyor ondan ve sokakta da çoğu Koreliler İngilizce anlayabiliyor ama konuşmaktan çok çekiniyor.
Evet. Evet. Ne cevap veririm? <laughs> Evet, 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 evet. Evet. Evet, evet, evet. Evet.
Ondan dolayı mesela o şu ilerideki yabancı, tabii ki biz yabancı derken İngilizce konuşuyor.
Evet.
Evet, bizim aklımızda. Şu ilerideki yabancı bana İngilizceyle bir şey sorarsa ay ne yapayım ya ben İngilizce konuşamam diye dolaşarak geçiyor.
Evet. Evet, evet.
Evet.
Doğru söylüyorsun.
Kötü niyet aslında yok.
Evet. Bir de şu Kayra.
Hı?
Mesela otobüslerde veya metrolarda yer verme olayı yok. Neden acaba?
Nasıl?
Otobüste yer verme. Yani yaşlı bir insan geldiği zaman çoğunlukla kimse yer vermiyor.
Hı? Ha,
Ben ama bak ben her zaman yer vermişimdir gerçekten yani. Yani benden bir 5-10 yaşta büyük olsa bir bayan geldiği zamana mutlaka yer veriyorum.
evet.
Ve ben yer verince hemen şaşırıyorlar ya neden yer verdin gibisine böyle.
Aa,
Dedim, otur hani siz hani büyüksünüz yani.
hmm. Evet. Hmm. Ben de Türkiye'deyken çok denk geldi.
Evet.
Yani Bir de benciliz ya.
Evet.
<laughs> Diyecek bir şey.
Aklıma şu geliyor yani.
Hı.
Yani benim düşüncem şu, yanlış anlama. İşte bu otobüse ben para verdim. Bu koltuk benim.
Hı.
Benim hakkım gibisine mi düşünülüyor?
Evet, evet. Kesinlikle öyle.
Anladım.
Ben önce buraya geldim. Yani yaş, çok yaş mesela çok çok ağır bir hasta binerse
Anladım, anladım. Olmadı. Anladım.
terk ederiz ama normalde yaşlı diye.
O zaman desene eski Korelileri çok özlüyoruz. Eski Koreliler olsa çok iyi olur. <laughs> Onlar da.
Evet.
Evet, bugünkü söyleşimiz bitti.
Evet.
Kore hakkında sorularımıza Kayra arkadaşımız cevapladı. Çok güzel cevapladı. O güzel Türkçesiyle.
Ay teşekkür ederim. Ay hayır ya. <laughs>
Kendisine çok çok teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar, Kayra arkadaşım kendisi YouTuber. Kendisinin linkini alta bırakacağım.
Tamam.
Mutlaka abone olun.
Göz atın ya.
Çok güzel videoları var. Bana da sağ olsun çok destek oluyor bu konuda. Kendisine teşekkür ederim. O zaman bu kapanışı Kayra arkadaşım yapsın istiyorum ben.
Ben de teşekkür ederim. Davet ettiğin için. <laughs> Tamam. O çok sorular sordunuz. Nasıl çözüldün mü? Çözüldü mü?
Evet, çözüldü.
Ay, bir şey diyemiyorum. Ah, evet ben normalde öyle yapıyorum. Yapıyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.